Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aklınızdaki kişiyle Kelt açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Hemen şunları alalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak şimdi aklınızdaki kişiyle merkezi enerjinizden başlayacağız. Şimdiki zamandaki merkezi enerji ve burada tabii ki taraf ismi söylemiyorum. İlk karta bakacak olursak Kılıç Kralı kartıyla bir şekilde bir aklı çalıştırmak, duygulardan uzak bir enerjiyle strateji doğrultusunda çalışmak, mantıklıca kararlar verilmesi gerektiğini düşünmek gibi, belki işte bunun da belki de etkisiyle de birlikte aynı zamanda tabii ki yani çok duygusal vesaire enerjilerden ziyade soğuk, mesafeli, dediğim gibi robotik, taktiksel bir enerji şu anda merkezi enerjide etkili gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. İkinizden biri hava grubu da olabilirsiniz tabii ki. Büyük Arkana Ölüm kartı ile beraber sanki bir kere zaten bir bitiş yaşıyorsanız bu bitişe böyle olması gerektiği için oldu gibilerinden bir karar veriliyor olmakla birlikte genel itibariyle ilişkiyle ilgili yaşanabilecek, yaşanması gereken ya da olduğu gibi kalması gereken konulara dair, yani değişim ve dönüşümlerle ilgili de daha çok yine akıl, mantık çerçevesinde ve stratejik olarak duygulardan uzak bir şekilde karar veriliyor gibi gözüküyor. Bu da merkezi enerjide etkili gibi gözüküyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Birlikte olmamız imkansız, en iyisi bitsin mesela. Ya da bu ilişki atıyorum bakışmaktan öteye geçmemeli çünkü mantık bunu gerektirir gibi. Bu niyetlerle olmasa bile bu enerjinin etkisiyle birlikte değişim ve dönüşümle ilgili alınacak kararlar, eylemler vesaire Kılıç Kralı enerjisiyle hareket ettiriliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Yani duygulardan ziyade dediğim gibi taktik ve akıl olarak. Şimdi hemen bunlara yardımcı kart seçelim.
Aklındaki kişi. Geleceğe de en sona da geçmeden baştan söyleyeyim arkadaşlar, özgür iradelerle sonuçların lütfen değişebileceğini unutmayınız. Ama tabii ki biz bizim açılımımızda kolektifin enerjisine bakacağız. Evet bakın. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Akıl ve mantık çerçevesinde karar veriliyor. Tırnak içerisinde bir bağımsızlık duygusu. Şimdi bağımsızlık duygusundan kastımız da tabii ki şu. Kimileri en azından taraflardan biri özgürlüğüne çok düşkündür. Kendini bir ilişkiye bağlamaya hazır değildir. Ya da örnek veriyorum, her iki tarafın birbirine karşı koymak istediği bir X konusu hakkında birbirine karşı koymak istediği sınırlar vardır. Sen benim giydiğime karışamazsın ya da sen de benim saat kaçta geldiğime karışamazsın şeklinde. Sanki böyle bir konuyla ilgili bir tezi, bir hakkı savunmak, sınırlar vesaire ile ilgili bir bağımsızlık duygusu ya da sanki özellikle ağırlıklı olarak kimileriniz için en azından taraflardan birinin, ki bazen her iki taraf birden biri olabilir, aslında bir noktada bağımsız karakterli kişiler olması bu ilişkide dediğim gibi değişim ve dönüşümle ilgili alınacak olan kararlarda mantığın daha çok devreye girmesine sebep oluyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen diğer yardımcı desteğe bakalım. Aklındaki kişi geldi. Evet bakın. Dolayısıyla ilişkinin bakın değişiklikler şimşek kartı ile birlikte bir transformasyona uğraması, yenilikler gelmesi, belki de işte bir üst aşamaya çıkması, atlaması bu bağımsızlık duygusundan <clears throat> Allah Allah etkileniyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hani o evet harekete geçebiliriz. O hani o startı veren o enerjiye bir türlü geçilemiyor gibi gözüküyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla aranızdaki durum şu an için hangi aşamadaysa bakışmak, küslük vesaire o yolda şu an için ilerliyor ve kalıyor gibi gözüküyor. Bu yüzden sevgili arkadaşlar. Şimdi birebir aklınızdaki kişinin bilinçaltına bakacağız. Sadece ona yönelik enerjiye döneceğiz öncelikle. Kupa dörtlüsü. Bakın aklınızdaki kişinin bilinçaltında bu ilişkiyle ilgili evet demesini engelleyen, ne bileyim iyimser bakmasını engelleyen, hevesli olmasını engelleyen bir takım enerjiler olduğunu ve tam manasıyla bilinçaltında da elini taşın altına koymaya, ne bileyim ilişkiye başlamaya şu an için sanki bahaneler uyduran ama şu ama bu diyen, bir açık gören, belki de imkansız gözüyle bakan, olmaması gerektiği gözüyle bakan bir bilinçaltı var karşınızdaki kişi de sevgili arkadaşlar. Büyük Arkana sihirbaz kartıyla beraber de bilinçaltında ilişkiyi aslında bir noktada bu düşünceleri sebebiyle, yani bu kupa dörtlüsü düşünceleri sebebiyle de bir noktada manipüle eden, yönlendiren, çok dürüst olmayan, çok net olmayan bir bilinçaltı var bu kişinin sevgili arkadaşlar. Hem size karşı hem de kendisiyle ilgili. Evet, bilinçaltında bu ilişkiyle ilgili yani sanki ya her an bitecekmiş gibi, başlasa da sürmeyecekmiş gibi ya da daha en başından başlanmaması gereken, olmaması gereken sanki onun iyiliğine değilmiş gibi ya da ne bileyim onun çıkarına değilmiş gibi hissetmesine sebep olan bir takım duygular var sevgili arkadaşlar. Yani ya dediğim gibi ya bir bağları kesesi var, kesme isteği var. Bir noktada ona iyi gelmeyeceğini düşünüyor. Bakın belki de bilinç üstünde böyle değil ama bilinç altında bu tarz korkular ve endişeler var. Biz birbirimize uygun muyuz diye sorguluyor olabilir. Belki de geçmişiniz varsa ve ayrılık sürecinden geçtiyseniz zaten artık benim onu düşünmem saçma bir şey, zaten bağlar kesildi diye düşünenler olabilir. Bir şekilde bu ilişkinin atılması, kenara bırakılması gerektiğini düşünen, bağların kesilmesi gerektiğini düşünen ya da eninde sonunda zaten bu noktaya varabileceğini düşünen ve onun iyiliğine olmadığını düşünen bir bilinçaltı var aklınızdaki kişide. Burada bir takım işte manipülatif etkiler, açıkçası karşınızdaki kişiyi etkileyen bir takım insanlar da olabilir bu arada. Farkında olarak ya da olmayarak bilinçaltında etki eden, ne bileyim verdiği akıllarla, öğütlerle bu tarz kişiler de olabilir bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız? Bilinçaltında ayrılık var bu kişinin. Bağları kesmek ve ayrılık. Yani bu kişi, örnek veriyorum, duyguları olup da her zaman ilişkilerini mahveden insanlar vardır biliyorsunuz. Çünkü baştan hep sonunu düşünür. Böyle bir bilinçaltı olabilir bu kişide. Ya da işte burada bağımsızlık duygusu olan kişi belki de gerçi karşınızdaki kişi. Ve bir ilişkide tutunamayan bir ruh hali olabilir, bir bilinçaltı olabilir. Belki de hatta bütün bunların altında da yatan en derin sebep belki de kendisinin terk edilme korkusundan olabilir arkadaşlar. Ama her halükarda bilinçaltında hep böyle ayrılığa kanalize olmuş, İmkansız gören, yeterince kendini motive hissetmeyen, belki de işte kaçan, belki de kimilerinin yine manipülasyonuna gelen ama böyle bir ayrılık bilinçaltı var karşınızdaki kişide. Ama tekrar diyorum, kimilerinde bu bilinçaltında olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de zaten ayrılık olur. Bilinçaltı olabilir. Aynı zamanda onun da derininde böyle bir duygu olabilir. Yani terk edilmektense terk etmek gibi de yine bir duygudan dolayı bu şekilde hareket ediyor olabilir. Aklınızdaki kişinin bilinçaltı bu şekilde çalışıyor olabilir arkadaşlar. Ama her halükarda ilişkiyle ilgili yapıcı olmayan, motive olmayan bir bilinçaltı var özet geçmek gerekirse. Şimdi yakın geçmişte ne olmuş olabilir? Şimdi bu tarafta yine taraf ismi söylemeyeceğim arkadaşlar. Merkezi enerjide olduğu gibi. Kupa kralı, bu tarafa çok mu kaydım? Çünkü sağa doğru kartları kaydıracağım diye biraz gelebilirim belki. Kupa kralı kartı. Değnek onlusu. Duygular bir yük enerjisi oluşturmuş bu ilişkiyle ilgili sevgili arkadaşlar. Duyguların verdiği ağırlık, bunu taşıyamama, özellikle en azından taraflardan biri bunun altında ezilmiş gibi gözüküyor. Yani gerçek manada olabilecek bir sevgi, gerçek manada derin duyguların sorumluluğunu en azından taraflardan biri, ki her iki taraf birden olabilir. Dediğim gibi burada taraf ismi söylemiyorum. Yaşanmış olan gerçekliği, etkili olmuş olan enerjiyi söylüyorum arkadaşlar. Duyguların ağırlığını kaldıramamış gibi gözüküyor. Bir bakalım ne demek istiyoruz? Evet, bakın. Gardını almış. Çok kendini koruma meyili etkili olmuş yakın geçmişte ortak ve merkezi enerjide. Yani bir ilişkinin duyguların sorumluluğunu alamamak, bunlara kendini hazır hissetmemek, duygularla ilgili sürekli böyle bir duvar örmüş bir enerjiyle olaya yaklaşmak, aradaki duvarların bir türlü aşılamaması, mesafelerin bir türlü kapanamaması gibi bir enerji yakın geçmişte etkili olmuş, yaşatılmış ilişkide sevgili arkadaşlar. Evet, tutku olmuş arada, delicesinde bir kimya, delicesinde belki de bir çekim.
Hatta karşılıklı bir şekilde her iki tarafın birbirinden hoşlanması. Fakat tekrar diyorum, en azından taraflardan birinin gardını almış bir şekilde olaya yaklaşıp bir noktaya kadar kendisi irtibat kurup bir noktadan sonra hep ilişkinin önünde, orta yerinde bir duvar enerjisine sebep olan bir duruma sebep olunmuş ve bu şekilde evet tutkular var ama tam manasıyla bir ilişkiye başlamak, yürütmekle ilgili hep bir engel, duvar, gardını almış bir enerji yaşanmış gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Peki, şimdi birebir karşınızdaki kişinin bilincine bakacağız. Yine tekrar sadece ona dönüyoruz arkadaşlar. Amacı vesaire ne bu ilişkiyle ilgili? Kupa Şövalyesi, Kupa Kraliçesi. Aklınızdaki kişinin bilinçaltına, şimdi pardon bilincine baktığımız zaman aslında bu ilişkiyle ilgili şimdi bir noktada bir yandan güzel duyguları olup aslında bu duyguları paylaşmak isteyen bir hali var. Yani ne bileyim belki de size atıyorum belki de bilinçaltındaki farkında olmadan hep ayrılığa meyilli biridir ya da ayrılıktan çok korktuğu için önce terk eden biridir vesairedir ama bilincine baktığınız zaman kendiyle çok derinleşen bir enerjide olmadığı zaman bir dakika ben ondan çok hoşlanıyorum, gidip ona çıkma teklif etsem mi? İşte romantik hisler hissediyorum, işte flörtöz enerjilerde olalım gibi bir bilinci olabilir, bir amacı olabilir arkadaşlar. Bir bakalım ama yine de. Evet. Sağlık kartı, daha iyi alışkanlıklar, duygusal durumlar. Yani örnek veriyorum işte küsseniz aslında barışmak gibi bir niyeti var, bir amacı var bu kişinin arkadaşlar. Ya da aranızdaki enerjinin bir şekilde iyileşmesini, yanlış anlaşılmalar varsa aslında bunların giderilmesini isteyen bir amacı var gibi gözüküyor. Duygusal bir takım tekliflerle. Kadın olan tarafsa tabii ki sizden bir takım romantik teklifler bekliyor olabilir. Örnek veriyorum işte bir özür vesaire şeklinde. Bakın aranızda karmik bir enerji var bu kişiyle ilgili ve adını koyamasa da bu kişide gerçekten zorlu bir enerji var. Bu kişi de ucundan kıyısından bu karmik duygusunu hissediyor. Ve şu anda özellikle bir türlü başlayamamış, başlayamadıkça uzayan bir durum olabilir aranızda. Kiminizde bir küslük olabilir. Çünkü bakın sağlık ve karmik enerji yan yana gelmiş vaziyette. Dolayısıyla aklınızdaki kişi aslında aranızdaki durumun senaryosu hangisi olursa olsun bir şekilde bir iyileşme enerjisine geçmeyi amaçlıyor. Bilincine ve amaçlarına baktığımız zaman arkadaşlar. Ama belki de Şuradaki o kupa dörtlüsü, işte çöpe atma duygusu bu kişinin sebep olduğu karmik enerjiler olabilir farkında olmadan. Ama biz buraya tekrar dönecek olursak dediğim gibi aslında bilincinde işte barışmak, ilişkiye başlamak, duygusal bir etkileşimin olmasını isteyen, iyileşmenin olmasını isteyen bir durumu var arkadaşlar. Şimdi yakın gelecekte ne olabilir? Burada yine taraf ismi söylemeyeceğiz. Büyük Arkana Güneş, Kılıç ikilisi. Aydınlıkla ilgili arkadaşlar karar vermekte zorlanma, ay enerjisinde, özellikle ayın karamsarlık ve korkular enerjisinde kalmakla aydınlığa çıkmak arasında bir mücadele söz konusu olabilir. Karar vermek ve konuşmak ya da karanlıkta kalmak arasında. Evet, bakın bir takım şeyler, işte bu ne denir ona, kılıç ikilisi, işte korkular, endişeler vesaire sebebiyle karar verilememesi, karar verilememesi eşittir konuşulamaması, konuşulamaması eşittir bir şeylerin aydınlığa çıkmaması ve bakın gizli kalması. Bakın burada güneş kartı var ve gizli olan nedir, bilinmeyen nedir kartında da karanlık, böyle içerisinde elbiselerin olduğu bir gardırop var arkadaşlar. Dolayısıyla bu karar vermekte dediğim gibi zorlanılması ya da cesaret edilememesi vesaire bu ilişkide aslında bir takım şeylerin hala hazırda yine işte duygular vesaire, niyetler gizli kalmasına, tam olarak net bir iletişimin olmamasına sebep olabilir sevgili arkadaşlar. Bu arada bütün bunlar işte gizli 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 birbirinizi gözetlemek, fotoğraflarınıza bakmak, stalklamak ama bunu kapı arkasından yapmak, kapı deliğinden yapmak. Anlatabiliyor muyum? İşte sosyal medyanıza birbirinizin işte belki de dadanmanız. Özellikle özlem, evet işte görme isteği ama bunu gizliden yürütme. Bunu gerçekten direkt öne çıkarak ben seni istiyorum, aa ben de seni istiyorum konuşmasının yapılmaması, ertelenmesi. Gizliden gizliye duyguların ve stoklama enerjisini, zaten stoklama gizli yürütülen bir iştir biliyorsunuz. Bu tarz özlem olmasına rağmen bunu dindirecek bir şeylerin yapılmaması gibi enerjiler yakın gelecekte etkili olabilir sevgili arkadaşlar. Peki önümüzdeki günlerde, gelecekte aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili düşünceleri, bakış açısı ne olacak?
Değnek kraliçesi, değnek beşlisi. Şimdi aklınızdaki kişi önümüzdeki günlerde arkadaşlar size karşı hissettiği tutkular ve arzular, birlikte olma isteği ve belki de buna karşı çıkan başka argümanlar arasında bir çatışmalı ruh hali içerisinde olacak gibi gözüküyor. Bir yandan bir beğeni, bakın geçmişte de, yakın geçmişte de bir tutku kartı vardı ortak enerjide. Fakat yine de bir kaotik bir ruh hali, bakın değnek beşlisi kartı ile beraber. Bakalım yine. Başarı elde etme, başarı inşa etme daha doğrusu. Uzun süreli bir ilişki, uzun süreli hedefler, kız konuşması. Evet. Şimdi önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişi ciddi bir ilişkiye başlayıp başlamamak, şimdi erkek olan tarafsa ilişki bir üst aşamaya çıkarıp çıkarmamak, küslüğün ya da kırgınlığın giderilmesi ve sağlam bir temele doğru gidilmesiyle ilgili emek verip vermemek konusunda açıkçası tartışmalı bir ruh hali, çekişmeli bir ruh hali yaşayabilir. Ve burada sizi çevresindeki insanlara, arkadaşlarına, eşine, dostuna ne yapmalıyım, ne etmeliyim diye de akıl almaya çalışabilir sevgili arkadaşlar. Kadın olan tarafsa da yine yani bu kişi bana istediğimi verebilecek mi? Bu iş sizce ciddi bir yere doğru gider mi? Benim kafam karma karışık, ne yapmalıyım, onu beklemeli miyim, devam mı etmeliyim konusunda da yine kadın olan tarafsa da arkadaşlar yine arkadaşlarıyla konuşma, onlardan akıl alma, çevresindeki bir takım insanların telkinlerine maruz kalma gibi bir durum yaşayabilir. Ama dediğim gibi genel itibariyle özellikle erkek olan tarafsa ciddi bir ilişkiye başlayıp başlamamakla ilgili. Çünkü burada bir bağımsızlık kartı vardı hatırlarsanız ve ağırlıkla muhtemel ki karşınızdaki kişinin enerjisi olabilir demiştim. Ve buradaki gardını almış enerji de muhtemelen onun enerjisi olabilir demiştim. İkisi de ortak enerjide. Ve o yüzden de şimdi bir yandan bir bağımsızlık, bir yandan işte bir ilişkiye başlamak. Bunlar arasında bir gelgit durumu içerisinde olabilir bu kişi gelecek zamanda sevgili arkadaşlar. Yani düşüncelerinde bu şekilde bir durum söz konusu olabilir. Ne yapmalı, ne etmeli gibi. Peki, sonuç kartlarını etkileyecek olan diğer faktörler nelerdir?
Büyük Arkana İmparator, Kılıç Şövalyesi. Şimdi kontrolcülük, mantık çerçevesinde yapılmak istenen konuşmalar, otorite sahibi olmak, belki de bir güç mücadelesi. Hele hele diyaloğunuz var olan kişilerseniz, sen bana bunu demiştin, ben haklıydım. Hayır, ben haklıydım, sen bana burada demiştin gibi. Biraz daha böyle akıl, mantık, kontrolcülük, ipi bırakmayacağım, liderlik, benim istediğim yöne doğru gidecek gibi gibi durumlar, hatta belki de iki egonun çatışması gibi enerjiler sonuç kartlarında etkili olabilir arkadaşlar. Bakalım. Eksik, eksiklik, kaçma. Evet, bakın burada dedim ya, özellikle taraflardan en azından birinde bir kere bir kaçış enerjisi olacak arkadaşlar. Ve bu kaçış enerjisi devam edecek gibi gözüküyor. Ve bu kaçış enerjisi ve bunu karşı tarafta yarattığı bir eksiklik duygusu, tamamlanmamışlık duygusu, karşı tarafa ulaşamıyorum duygusu. Ama her iki tarafın birbirine özellikle yine bir sen işte kaçıyorsun, hayır sen de beni çok baskılıyorsun gibi bir enerjisi, ister bu sözlere dökülüyor olsun, ister enerjisel olarak birbirinize geçiriliyor olsun arkadaşlar. Böyle bir dediğim gibi güç mücadelesi, böyle bir tarafın açıkça konuşmak isteyip bir tarafın kontrolcü olmak istemesi, bir tarafın kaçması, diğer tarafın daha ve bu ki kaçan kişinin yokluğunu hissetme, ortada yaşanması gibi enerjiler sonuç kartlarında etkili olacak gibi gözüküyor. Yani böyle bir ulaşılamamazlık, kontrol, duvar, çok duygulardan uzak enerjiler, bu enerjilerden uzak bir şekilde karar verilmeye çalışılması gibi durumlar sonuç kartlarında bir noktada etkili olacak gibi gözüküyor. Peki sonuç kartlarımız ne diyor bize? Özgür iradelerle lütfen değişebileceğini unutmayınız. Yine tekrar ediyorum. Bir de bu bittikten sonra tavsiye kartları seçelim arkadaşlar. Kılıç Beşlisi. Büyük Arkana Yıldız. İlham.
Tamamdır. Çok birbirleriyle bağlantılı kartlar çıktı arkadaşlar. Sonuç kartları şu. Bir dua, bir dilek, ulaşılmak istenen bir niyet, umudu kaybetmemek isteği, ulaşılmak istenen işte rüya, enerjisinin, duygu durumunun devam etmesi. Burada taraf ismi söylemiyorum. Bakın burası sonuç enerjisi arkadaşlar. Fakat ego durumlarının, ego çatışmalarının, mücadelelerin araya girmesi, dolayısıyla isteklere, dualara, dileklere, her iki tarafın aslında birbirleriyle ilgili isteği, enerjisi varken ki karşınızdaki kişinin şu anki bilincinde de amacında da güzel şeyler yaşamak olduğunu söylemiştim. Bilinçaltı ne kadar bunu engellese de. Burada her iki tarafın aslında bir şekilde evet bir noktada belki de şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Şimdi bir taraf şöyle bakıyordur, bir taraf böyle bakıyordur. Her iki taraf birbirini istiyordur ama durumlar denk değildir. Aynı şekilde birbirlerini istemiyorlardır. Aynı bakış açısıyla birbirlerini istemiyorlardır. Yine istiyorlardır, birbirlerinin hayatlarından gitmesinler istiyorlardır ama bir taraf biraz daha vericidir gibi. Böyle bir durum olabilir aranızda. Ve dolayısıyla sonuç kartlarında da dediğim gibi evet bir istek, bir arzu, umudunu kaybetmeme isteği, umutlar vesaire, rüyalar derken ama bir yandan da bir ego mücadelesi, bu ego mücadelesinin yaratmış olduğu bir kalp kırıklığı, yani bir ayrılık, yani hiç zaten başlamadıysanız kavuşamama, elçiye zeval olmaz, belki değiştirirsiniz karşılıklı olarak özgür iradenizle, henüz ya da kavuşamama ya da zaten ayrıldıysanız biraz daha bekleme gibi bir durum sonuçta yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili arkadaşlar. Buna bir de tabii ki şey seçelim. Ne denir ona? Tavsiye kartı seçelim. Kupa yedilisi. Bir kere seçeneklerini gözden geçirmen konusunda iyi düşünüp taşınmanı kartlar sana tavsiye ediyor önümüzdeki günlerde. Birincisi tabii ki birebir bu kişiyle ilgili neler yapabilirsin? Gidebilir misin, kalabilir misin, konuşabilir misin, susabilir misin? Hangisi sana daha çok işte çıkar sağlayabilir? Tabii ki bu konuda evet birebir seçeneklerini düşünmenle birlikte bu kişi dışında da hayatta başka taliplerin olabilir, başka olanakların olabilir. Belki de etrafında seni isteyen birileri var, farkında değilsin. Her türlü seçeneklerini doğru değerlendirmen konusunda öncelikle kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor arkadaşlar. Ve kıymetini bilmen gerektiğini söylüyor. Gücün sende olduğunu ya da en azından artık gücü ele alman gerektiği bilincinde olman gerektiğini kartlar sana tavsiye ediyor. Sen değerlisin, sen en iyisini hak ediyorsun, sen kendi tahtında bir şekilde her insan kendi çapında kendine göre insan olduğu için öncelikle zaten değerlidir.
Ve özellikle belki de sana değer veren başka insanlar da olabilir bu arada. Ha, buna uyarsın uymazsın orası ayrı bir olay. Ama her halükarda dediğim gibi sadece hayattaki tek seçeneğin bu insanmış gibi düşünme ve kral ya da kraliçe olduğunu unutma şeklinde bir tavsiyesi var sevgili arkadaşlar. Son karta da bakalım. Bakar mısınız? Altın ayna kartı ile beraber biraz kendine yönelik bir enerjide ol. Sürekli verici olan bir enerji olma ama aynı zamanda bakın bu illa bencillik vesaire değildir. Aynı zamanda kıymetini, değerini bil. Az önce dedim ya, belki de seni isteyen bir sürü insan var. Aynaya baktığında şöyle söyle: güzelim, yakışıklıyım, iyisini hak ediyorum. Bir noktada ayna ayna söyle bana enerjisinde olmanı sana kartlar tavsiye ediyor. Aslında aynanın gördüğünü anlatabiliyor muyum? Senin de görebilmeni istiyor ve onu görüp bir şekilde kendi değerini bilmeni anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ve sadece verici olan taraf olmaman gerektiğini, çevrendeki diğer olasılıkların da farkına varmanı kartlar sana tavsiye ediyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.